Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Emir var. Şimdi dükkanda ücretsiz şeyler var.
Arkadaşlar, siz beni özlediniz mi? Ben sizi çok özledim.
Yeni rozet, ücretsiz yılbaşı hediyesi. Oyuncu rozeti 169 liraya gram. Yeni, yeni savaşçıymış. Bir yeni rozet, yine özel teklif. Yani teklif. Bu var. <coughs> Açalım. Açıldı. Ben reddedelim. Evet. Reddet.
May you find peace.
Yanlış yere bastım. Bastım. Başka bir şey yok. Keşke şey alabilseydim ama. Bu niye şeyse yeni etkinlik var. 50, keşke şey tanıtlasaydı.
Abi
Gelmesi şu anda artık imkansız bir şey.
Abi, bir tane kaldı.
Nerede? Burada mı kaldı? Ha, bak. Oha! Klasik Dynamike.
Abi, bir tane kaldı.
Tamam, doğru. Çok güzel, çok güzel. Çok, hem de beleş. Bir Emir. Tamam. Bunda mı kaldı Emir? Arkadaşlar, ödüllerden sonra inşallah mega kutudan bir şey olur da.
Evet, buradan kaldı.
Ne kaldı? Bak, kalmadı. Şimdi oyuna girelim. Dynamike'la mı girelim yoksa Brock'la mı?
Payokola.
Dynamike'la girelim. Hele bir dur, bir ilk önce savaşçılara bakayım. Bence Buzz alayım.
Time to make a splash.
Hadi hocam.
I dive, people stay alive.
Buradaki şeyleri alayım. Aa, Buzz'ın da niye bu kadar şey var? Gelin lan buraya. Olmadı, olmadı.
Bunu da.
Ay, ölüyorum. Şaka mı? Ölüyorum. Öleceğim. Oo, bizim çok
I am a creature of the night.
Bizim arkadaşım. Gelin lan buraya. Emir'in arkana kaç burada. Aa, öldü şaka maka. Hayır, öf ya.
Arkadaşım ya. Aa, 250. 200 216 tane şey geldi jeton.
I dive, people stay alive.
Bir tane de kutu açalım. İnşallah bir şey çıkar. 3.
Hayır.
Keşke çıksaydı.
2, 1, 1.
Ama çıkmasıydı 14 tane.
Evet, 1.
Bu arada 16 tane şey geliyor. Boyu biraz yükseltelim. Daryl'ı mı yükseltelim acaba? Başka.
Come to Jackie and get some snacky.
Herhalde ben Jack'i ilk defa sen değil.
Abi sen kanser mi aldın?
Başka şey. 800 arkada şeyimiz kalmadı artık. 480 ha. Başka arada başka bir şey alamayız. Başka karakter yükseltemeyiz. Ben Sandy alacağım ya. Sandy mi alsam? Daryl alacağım. Daryl iyi. 10. Ama inşallah iyi oynarsak güzel. Abi normal. Evet, benim korku gitti. Her yere sıkıştırdılar. Bana mı oynuyor bu Brawl Stars? Arkadaşım da olsun oynuyor.
Abi bak burada var var var.
Ultim geldi.
Burada da var.
Ay ya. Benim arkadaşım gerçekten kötü oynuyor. Karakteri iyi ama kendisi kötü oynuyor. Aa, ben çok iyi bir şey yaptım. Mallık yaptım burada.
Abi bu.
Aa Leon. Yaşa, yaşa kaç. Öldüm deme bana ya. Öldüm desene ne yapayım? Çüş. Yani kaç kere öldüm. Ben ultimi gerçekten boş boşuna kullanıyorum. Ya herkes bana oynuyor. Herkes bana oynuyor. Başka bir şey yapmıyorlar.
Ne kadar tane var?
Yok, sıfır kupa geldi. Ya başka atıcı karakter ya da uzun menzilli. Colt alayım. Colt.
Too pretty for pain.
Colt.
Blonde and
Arkadaşı abi arkadaşını öldürdüm.
Watch out, here I come.
<laughs> Ya arkadaşım ya. Ya nasıl bir saçmalık oluyor ya. Burası bana mı oynuyor acaba? Supercell hepsi bana mı oynuyor? Arkadaşım geldi son.
Arkadaşın nerede?
Geldi geldi doldu. Lan Bibi'ymiş bir de.
Bu
Ay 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 ay.
Abinin arkadaşın bu mu?
Ya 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 ya. He 12 yazıyor.
Abi ben de senin arkadaşının arkadaşı olayım mı?
E bu nasıl oluyor? Senin arkadaşın arkadaşı olabilir mi? Ya bu nasıl bir şeydir ya?
Ben de senin arkadaşının olabilir miyim?
Bütün Brawl Stars. Başka bir şey oynayacağım ya.
Abi senin arkadaşın ben de onun arkadaşının arkadaşının olabilir miyim?
Nasıl olacaksın? Nasıl?
Senin okuldaki arkadaşının olabilir miyim?
Savaş topu oynayalım. Bu. Çok iyi.
Abi siz bunu mu seviyorsunuz?
On baby. Tamam. Lan ya keşke böyle öldürücü bir futbol olmasaydı. <laughs> Ya bizim takımın hepsi öldü ya. Çabuk. Kaleciniz benim kanka. Öl lan. Ya keşke bu mahalle futbolu gibi bir şey olsaydı. Lan kimsin lan? Aa, öldük. Ya o niye bir şey yapmıyor? Top gibi durmuş orada.
Arkadaşın sana yardım etsin.
Ya bunlar insan deli ediyor. 5 kupa da öyle boş boş. Ya ben noob muyum acaba? <laughs> Ya başka bir şey oynayacağım. Bir koyun mu oynasam? Ya bak bu kralı çağıracağım. Davet et. Tamam sen sonra geleceksin. Bekleyelim onu. Elmas kapmaca değil de büyük oyun mu? Dedik oynanamaz.
Elma kalk. Abi elma kalkmada oyna. Elma kalkmada.
Ya bir senden çıksam olur mu? <laughs>
Abi elmas yakalamada oyna.
Sen 8 sen kazansak 500 tane geliyor 8 bitle. Rosa'yla da 3 savaş kazan 100 ne?
Abi elmas yakalamada oyna.
Tamam.
Şimdi az sonraki randa kan gel. Bir çift tabii ki de.
Abi sen kanka bu senin kankan.
Çevirim dışı.
Abi bu senin kankan.
O zaman yürü git. At. <laughs> Ya tam çıktım işte. Ya bu bir çıkıyor, bir şey yapıyor.
Time for trouble.
Ya sen niye kral oluyorsun?
This is so lame.
He, o beni şey yaptı değil mi?
Abi arkadaşına niye kızıyorsun? Arkadaşına niye kızıyorsun?
Ama o kral oldu.
Brawn and beauty.
Edgar da inşallah.
Burada.
İnşallah bu maçta birinci olur.
Burada. Ay. Çabuk arkadaşın ol.
Bana kaç aydır hiç karakter çıkmıyor. Ama şans siz alabilsem de o bir kutu kadar söyleyebilirim. Emir ne yapıyorsun? Like like at, niye kızgın ol? Bak evet şimdi kızgın olabilirsin. 7 saniye öyle dayanacağız ve internet yok. 2 1 0 do. Evet sonunda. Annenden doğsam oğlum. <laughs> Benden niye doğuyorsun? Her şartta kupa kazandık. Bir kupa bile olsa kazandık işte. Bir kupa bile kazandık işte. O iyi. Gelin lan buraya. Emir, Emir, Emir yap, Emir, Emir. Tam, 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 like, like. Ya. Ya bunlar bir ölüyor, bir canlanıyor. Bunlar ne oluyor? Kaç oldu? Bunlar bizi öldü. Abi bunlar bizi öldürdü. 4, 3. Bunlar sen bana bir tane yapıştırsan ben ölürüm ki. Allah arkadaş öldü.
Abi sen abi sen 9
Bu da öldü ki. Bak. Ama neyse. Çok iyi. 7 kupa geldi.
Sen mi var? Abi sen arkadaşın önce.
Hı. 58 jeton. Çok iyi.
Time for trouble.
58 olmaz ki.
Arkadaşını at, arkadaşını at.
Arkadaşlar bir videodan sonra geldik. Like atmayı ve
Arkadaşlar maçı.
yorum yapmayı unutmayın. Bay bay. Emre sen de bir şey diyecek misin? Ne diyeceksin söyle.
Ya baba arkadaşlar siz bizim eve gelseniz de ben sizi dokuzladım.